That we're meant to be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile Lite oynuyoruz. P U B G Mobile Lite'da Erangel haritasındayız. Yani Erangel haritasındayız ve stadyum, yani school'a atlıyorum. Yani okula atlıyorum. Bu arada dört versus bir girecektim, olmadı. Böyle P U B G Mobile Lite'da dört otomatik eşleşmeyi kapatma sıkıntısı oluyor ya. Ondan birisini yaşadım. Ben de uğraşamam dedim maçtan çıkmakla. Böyle devam edeyim. Zaten abi takım benden uzak diyeceğim de üç numara benim arkamdan geliyor. Zaten bu arada Elmas Ligi'nde arkadaşlar oynuyorum. Taça çıkma serisi başlattım yani. Taç, taç yapana kadar böyle dört versus bir ya da dörtlü videolar gelecek taç yapana kadar. Sonra normal tekli videolar, ikili videolar falan gelecek. Mesela R Z M R Cyber, R Z M R Rusher. Yani R Z M R Rusher derken Mert Clash. Öyle videolar gelecek arkadaşlar şu taça çıkma serisini bitirince.
Enemies ahead. Enemy. Enemy down.
Çok basitti. Lan ilk kill'i ben aldım oyundaki. Ve bizim dört numara öyle bir çabuk öldü ki. <laughs> Yuh. Yuh dört numara ya. dört numara sana yuh.
Search for vehicles.
Aynen aynen araç var. Şuradan M on altıyı çek. Kafam ağrıyor, zallarım doluyor. Kafam ağrıyor. M dört yüz on altı buldum. S K S'yi verdim. S K S'yi verdim. Hazırım ben. Hazırım valla. Yelek de iki seviye bulsak tamamdır. Uuu. Abi bir kere ben seviye üç işte seviye iki çanta istemiştim. Seviye üç çanta çıkmıştı. Hem de iki tane. Yani seviye üç kask işte seviye iki kask istemiştim. Seviye üç kask çıktı. Seviye iki yelek istedim. Seviye iki yelek çıktı. Bu kadar da oyunda ballı olamam lan. Tensit beni duyuyor musun da? Sen ne yapıyorsun? Siz nasıl hasar yiyorsunuz oğlum? Bu arada üç numara atlamamıştı mıydı benim buraya? Ben aynı yerlere girip çıkıyorum, girip çıkıyorum. Neden?
Şu beş elli altıları ver. <clears throat> Arkadaşlar şu bir şey soracağım yorumlarda. Şu M dört yüz on altı buz diyarına benzemiyor mu aynı? Buz diyarına benzemiyor mu? Arkadaşlar söyleyin, buz diyarına benzemiyor mu bu M dört yüz on altı? Benzemiyor mu? Şöyle yatayım daha düzgün görün. Şöyle göstereyim. Bakın buz diyarına benzemiyor mu M dört yüz on altı arkadaşlar? Benzemiyor mu buz diyarına? Sadece şu kırmızı kırmızılıkları kapatıyor buz diyarı şeyini. O kadar. Aynı buz diyarı abi. Şu M dört desenine bak be. Zaten M dört sınırsız tek attım diye bir tane videom var. Ondan izleyebilirsiniz. dört saniyelik. <laughs> Açarken keşke atsaydım. Yani geldim sandığı, bu M dört deseni sandıklardayken sandığı geldim. Açtım. Direkt sınırsız bu geldi. Önceden hep böyle sınırsız tek atıyordum sınırsızlara. Her açışımda ilkten gümüş parçacık çıkıyordu.
Enemy. Enemy down.
Bir gün duyarsan ismimi. Her neyse boş ver beni. O bende. İki numara oyundan çıkmış. İki numara oyundan bıkmış. Güzel uydurmadım mı? İki numara oyundan çıkmış. İki numara oyundan bıkmış. Şu alev şeyini at. Komparatörü al. Nereye gitti lan o bagiller? Sukula baskın mı yaptılar? Yoksa benim şurada olduğumu gör görünce durdular da benim oraya mı çıktılar? Evet, durdurmuşlar. Ya yayan arabadan indiler, gittiler ya da beni orada olduğumu görünce şey yaptılar. Bana saldırmaya geldiler ya da tek kişiler ya da iki kişiler. Çünkü buggy en fazla iki kişi alıyor. Maksimum. Lan oyun kasıyor. Lan abi bu kadar kaliteli telefon da oyun mu kasar hiç? Ha, neden kastığını anladım şimdi. İnternet. Do- internetten dolayı. İnternetten dolayı kasıyormuş. Onu anladım. İnternet çekmediği için kasıyormuş he. Bir anda ben de telefon normalden kasıyor zannettim. Rezon bir dur. Üstüme düşeceksin. Aman ha derim.
Seviye üç kask. Yeah. Ben nasıl bu kaskı görmedim? M dört yüzü değiştirmişim. Şuradan şu kaskı almışım. Orada durabilsek bak şurada. Bak. Tam bu köşelerde durabilsek abi çok güzel pusu olur. P U B G Mobile'de duruluyor ama oralarda söyleyeyim onu. Bu arabaya adamlar nasıl güveniyordu da biniyordu lan dedim ki. Lan benim yeni araba bulayım. Böyle araba mı kullanılır? Çık hemen. Annemler de eve geldi. Yüzde yüz yine pıtırtı pıtırtı olacak. Babam geldi ilk, annem geldiydi. Şey pıtırtı pıtırtı olacaktı. Ama babam da haberleri açar hemen. Boş ver. Haydi bir şekilde videoya devam edelim biz. Diğer odalara geçelim, boş ver. Lan ben bu arabaya nasıl güveniyorum şimdi? Şu arabayı ver bana. Hiç adam da çıkmadı ki karşıma. Tamam, çatışmaya gidiyorum ben. Baba. Konuşma, ben videodayım. Evet, bakalım. Videodayım, videodayım. Tamam. Ne oldu? İki numaranın bayılmasına <laughs> izin veremem de ne biçim sürüş lan bu arabayı. İki numara öleceksin, iki numara. Çatışma var yanında. Ölme lütfen iki numara. Yum. Canım bir kırım lan iki numaranın. İki numara kurtaracağım seni. İki numara.
İki numara. Bayılmadığına inanamıyorum daha. Lan insene arabadan ha. Ya şu maç bu sunucusundan nefret etmeye başladım. Oha. İki numara öldü. Maç sunucusu yüzünden. Lan araba nerede benim? Arabada uçtu deme. Kal burada. Ben buradan nasıl kaçacağım?
Search for vehicles. Help!
Uf, taktiğe bak be. Ya kaçamadım.
Help! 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 Enemy! Enemy down!
Ya üç numara. Ya. Her neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay.